Siber'in Günlüğü.
Siber'in Günlüğü'nden herkese merhaba, iyi haftalar.
İyi haftalar.
Tuğba, uzun zaman oldu birlikte program yapamamıştık. Hoş geldin sen de tekrar.
Hoş bulduk. Özleştik Murat.
Evet. Şimdi izninle ben hemen bir haberle başlamak istiyorum. Bu haber belki Türkiye'deki herkes çok ilgilendirmiyor ama ilgilendiren birçok kişi olduğunu da düşünüyorum. Ama daha önemlisi beni bireysel olarak ilgilendirdiği için çok dikkatimi çekti. Haberim GoDaddy ile ilgili. GoDaddy biliyorsun oldukça büyük bir alan adı kayıt şirketi, registration şirketi ama aynı zamanda da web hosting ve e-posta hosting gibi hizmetler de sunuyor. Bu şirket ne yazık ki hacklenmiş. Fakat biraz detayını eşelediğimde haber bence biraz daha ilginç hale geldi. GoDaddy gibi internette doğmuş, sadece internette çalışan, internet hizmeti veren bir şirket bile aslında ilk olarak 6 Eylül'de hacklenmiş. Ama bunu 11 Kasım'a kadar, yani 66 gün fark edememiş Tuğba. 6 Eylül'de o zamanki bir güvenlik açığını kullanan birileri içeriye girmiş ve işte 11 Kasım'a kadar dolaşmış, şey yapmışlar, içeride bulmuşlar. 11 Kasım'da fark etmiş. Aslında bunu niye bu hafta anlatıyorum diye de sorabilirsin. Ondan sonrası da ilginç. Türkiye'de bile biliyorsun bir başımıza böyle bir felaket geldiğinde Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun düzenlemesi gereği biz 72 saat içinde bunu hemen açık etmek zorundayız, değil mi? Yok, hayır, GoDaddy bunu da yapmamış. 22 Kasım'da duyurmuş, yani bu hafta duyurmuş. Yani onun da üzerine bir 11 gün var. Dolayısıyla ilk hacklenmesiyle bugün arasında yaklaşık 77 gün geçtiğini anlıyoruz. Çok önemli 3 verinin ele geçtiğini anlıyoruz. Bunlardan birincisi GoDaddy'nin admin password'ü. Bu oldukça değerli bir veri ve tabii bu verinin ele geçmesi şu anlama da geliyor. Bu veriler nasıl oluyor da kriptolu durmuyor, açık bir şekilde alınmış diye düşüneceksin. Ben de aynı şeyi düşündüm. Yaklaşık 1.2 milyon müşterisinin verileri bu şekilde ele geçiriliyor. Biliyorsun zaman zaman web sunucularımızı güncellerken FTP ya da daha doğrusu yeni ve doğru adıyla SFTP, güvenli File Transfer Protocol, Secure File Transfer Protocol'ü kullanıyoruz. Normalde SFTP'de eski orijinal FTP'ye göre kullanıcı adı parola internetten açık geçmiyor. Ama GoDaddy'de bu da açık yer almış. Yetmezmiş gibi bir de üzerine biliyorsun artık biz web sitelerimizde HTTP ile kullanmıyoruz, HTTPS kullanıyoruz. Yani SSL sertifikası kullanıyoruz. SSL sertifikalarının da açmak için kullanılan özel anahtarlar, private key'ler de çalınmış bu 1.2 milyon müşterisi için. Yaptığım incelemede sadece GoDaddy değil, GoDaddy'nin zamanında satın aldığı, aslında arka tarafta GoDaddy'nin çalıştığı ama 123 Web gibi yaklaşık 10 kadar başka sitenin de bu saldırıdan etkilendiğini öğrendim. Şöyle bir iyi haber var en azından. Bugün itibariyle GoDaddy etkilenen müşterilere bir e-posta gönderiyor. Hemen kontrol ettim. Ben e-posta almamışım. Dolayısıyla ben etkilenen sunucu ve veya etkilenen müşteriler arasında değilim. Ama fırsat bu fırsat, hemen bütün GoDaddy'deki parolaları değiştirdim. Aslında yine bunu tüm dinleyicilere de söylemek istiyorum. Fırsat bu fırsat, böyle bir haber çıktı. Yılın da sonuna yaklaşıyoruz. İyi zamandır. Bütün hosting ve işte alan adı kayıt için kullandığınız parolaları bir değiştirmenin zamanıdır demek istiyorum Tuğba.
Evet Murat, çok iyi oldu bu haberi sunduğun. Hepimizi ilgilendiriyor çünkü yani bireysel ya da kurumsal olarak birçoğumuz zaten çalışıyoruz kendileriyle. Atağın bu kadar geç fark edilmiş olması tabii hep tartıştığımız bir konu. Biz eskiden böyle 300 günleri, 200 günleri falan normal kabul ederdik ama artık hani gelinen noktada bu güvenlik yatırımlarının, işte tehdit istihbarat servislerinin ve işte EDR gibi uç noktayı özellikle izleyebildiğimiz, anomaliyi zamanda daha hızlı tespit etmemizi sağlayan teknolojilerin varlığı söz konusuyken bu kadar geç fark edilmiş olması çok ciddi bir tartışma konusu. Çünkü bahsettiğimiz şey bir sağlık kuruluşu, üniversite veya işte OT cihazlarının bulunduğu bir işte üretimde faaliyet gösteren bir şirket değil ki, burası da bir teknoloji şirketi. Dolayısıyla acı olmuş. Ben hem müşterilerine hem kendilerine geçmiş olsun diyorum. Ama hızlıca aksiyon almamızda fayda var her birimizin mutlaka en azından hesap güvenliğini sağlamak adına domain her şeyin başında gelir çünkü.
Kesinlikle katılıyorum. Bir şey eklemek isterim. Demin söylemeyi unuttuğum. Two factor authentication, yani iki aşamalı kimlik doğrulama mesela benim hesabımda aktif. Burada özellikle aktif olmayan kişilerin daha hızlı hareket etmesi, daha dikkatli olması gerekiyor. Çünkü onların e-postasına da erişip e-posta üzerinden başkalarına spam ya da phishing yapmak gibi tehditler de söz konusu. Yeri gelmişken iki aşamalı kimlik doğrulamayı da hatırlatalım senin haberine geçmeden.
Evet, bu tavsiyelerimizi sürdürüyor olacağız. Şimdi benim haberime geçelim. Benim haberimde de Emotet zararlısından bahsedeceğim sevgili Murat. Biliyorsun çok eski, aslında eskiye dayanan bir konu. 2014'te çok konuşurduk biz bu zararları. Aslında burada sadece bir zararlıdan ziyade evrilen, değişen, farklı amaçlar için kullanılan ve farklı hack grupları tarafından da kullanılan bir zincir durumlar söz konusu. Şöyle ki şimdi Emotet Botnet olarak işte yeniden gündeme geldi. 2014 yılında ortaya çıkmıştı ilk başta. Biz öyle duymuştuk en azından. İlk yıllarda özellikle bankacılık sektörünü hedef alıyordu aslında bildiğimiz kadarıyla. Ve daha sonrasında işte bu yaygınlaştı. Farklı hack grupları bu işte biliyorsun kiralama modeliyle, yani hacker kiralama veya hacking tool'ları kiralama yoluyla özellikle Dark Web'de sık sık karşılaştığımız vasıtalarla çoğaldı ve yaygınlaştı. En son 1 Nisan 2020'de Europol güçleri, işte kanun güçleri birden fazla ülkede bu Emotet sunucularına bir şekilde erişim sağlamışlardı. Ve nihayet Ocak 2021'de de Emotet'in sunucularına erişip buradan servis dağıtımını, buradaki zararlıların dağıtımını engellediklerini, içeriden engellediklerini Ve infekte olmuş cihazları da uzaktan bir şekilde temizlediklerini, bir DLL vasıtasıyla temizlediklerini duyurmuşlardı. Şimdi bu kiralık oltalama servislerinden bahsediyoruz. Botnetlerin satın alınması veya kiralanmasından bahsediyoruz. Bu şekilde inanılmaz yüklü miktarda toplu oltalama saldırılarına da maruz kaldı insanlar. O yüzden zaten öncelikle Europol'ün dikkatini çekmişti. Tabii hepimiz buradaki zararlının durdurulduğunu ve buradaki grupların artık bittiğini, yani bunu kullanan grupların artık burada herhangi bir yayılıma gidemeyeceğini düşünüyorduk ama işin alt tarafı öyle değil. Biliyorsun bunlar hücreler şeklinde, aynı terör örgütleri gibi hücreler şeklinde decentralized diyoruz biz buna. Hani teknolojide çok kullanıyoruz son zamanlarda decentralized, tek merkezli olmayan yapıları. Aslında maalesef sibergüvenlik camiasında masanın diğer tarafında oturan hackerlar da aynı yapıyı kullanıyorlar. Bunların merkezi bir yapısı yok maalesef. Hücreler şeklinde çalıştıkları için silahı ele geçirdiğinde ya da yaygınlaştırdığında birbirini hiç tanımayan dünyanın farklı coğrafyalarında bulunan insanlar da aynı zararlıyı kullanmaya başlıyorlar hemen hızlı bir şekilde. Dolayısıyla evet, Emotet'in sunucuları ele geçirilmiş olabilir. Oradaki zararlı yazılımın dağıtımı bir şekilde geçici olarak engellenmiş olabilir ama şu anda tekrar tabiri caizse hortladı demek daha doğru olur. Zira farklı gruplar arasında bu zararların geliştirilmesine devam edilmiş. Şu anda tekrar Emotet konuşuyoruz. İşte ilk etapta biz çokça şey konuşurduk. Qbot, Trickbot gibi bunların birinci müşterileri vardı böyle bu zararları kullanan. Ama şu anda tamamen yer altına inmiş vaziyetteler ve önümüzdeki günlerde tekrar tekrar duyuyor olacağız bu zararları. Şu anda ne yapılabilir? Sıfırıncı gün açıklarından faydalanıyorlar. Özellikle botnet olduğu için internet trafiğine açık olan her yer aslında risk altında. Takipçisi olacağız. Özellikle bankalar başta olmak üzere internet servis sağlayıcıları üzerinden verdiğimiz bütün internet açık olan servislerimizin risk altında olduğunu bilelim. Daha sıkı gözlemleyelim, gözetleyelim. Oltalama saldırılarına karşı da teyakkuzda olmaya devam edelim diyoruz.
Çok haklısın. Çok teşekkürler haber için. Özellikle işte son kullanıcının da farkındalığı, işte o bir e-mail'e tıklamanın da net sonuçlarını gördüğümüz bir yapıdan bahsediyoruz Tuğba. Çok teşekkürler haber için. Bu haftalık bu kadar diyelim mi?
Diyelim. Herkese sağlıklı, güvenli günler dileyelim.
İyi haftalar, hoşça kalın.
Hoşça kalın.